Ben diyorum ki Esin Hanım'ı bir alalım. Serdar abiye neler soracak? Evet, çağıralım Esin Ömet'i. Esin Ömet bir gelsin bakalım. Serdar Ortaç'a soracağı soruların başlıklarını en azından alalım.
Oo!
Hoş geldin.
Bu daha sağlıklı Esin.
Günaydın, günaydın. Serdar'ım hoş geldin.
Seni Serdar'ın şöyle yanına sosyal mesafeli olarak alalım Esin.
Böyle mi geçiyorum? Ha tamam, böyle geçiyorum. Bugün pazartesi Serdar Ortaç için böyle koltuklara. Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim Allah'a şükür.
Normalde bizim magazin masamız var. Esin'i masaya alıyoruz.
Evet.
Ortam değişiyor. Masaya oturuyoruz.
He.
Ama seni yormamak için böyle yaptık bugünlük.
Evet.
Evet. Bugün biz bize böyle olalım diye gayet güzel olmuş ama.
He.
Bir şey diyeceğim. Serdar Ortaç sizin için aslında çok iyi bir malzeme değil mi?
Serdar bizim için, Serdar Ortaç bizim için,
Şöyle ama çünkü ne sorarsan cevap veriyor. O yüzden diyorum.
Serdar Ortaç bizim için çok kıymetli.
Var ol.
Çünkü gerçekten öyle güzel şarkılar yaptı ki bir döneme. Yani beste fabrikatörü olarak galiba ben Serdar Ortaç'ın sayısız haberlerini yaptım. Sayısız röportajlar yaptık.
O müzik tarafı zaten tartışılmaz.
98'de o cezaevine giderken de oradaydım. Çok anılar paylaştık Serdar'la.
Ya. Beni merkezinde konserin ortasında rahmetli babam oturuyor.
Evet, konser sırasında.
Annem oturuyor. Kardeşlerim hepsi. Ben Yaz Yağmuru'nu okuyorum bak böyle. Yaz yağmuru, inzibatın biri buradan geldi, biri buradan.
<laughs> Evet, öyleydi.
Aa!
Bir düşer durur yüreğime bir küçük ay.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes onu şey zannetmiştir.
Böyle gitti abi.
Aynen, aynen.
Esin de kuliste.
Koreografi zannetmiştir.
Biz
Aa, deli misin?
Yaz yağmuru diye böyle git.
sahne önünde fotoğraf çekiyoruz.
Böyle gidiyorum ben.
O zaman benim muhabirlik zamanlarım, hala muhabirim Allah'a çok şükür. Muhabirlik zamanlarımda biz böyle askerler girmeye başladı. Biz kulisten nasıl koştur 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 sahnenin
Ya.
Konserden aldılar ha.
önüne git. Evet, evet.
Tabii tabii konserin orada bekledi Allah'tan. Yani konser bitti, ara verildi, oradan aldılar. Ama bunlara gün doğdu.
Tabii baksana kulisten nasıl koştuk diyor.
Hepsi tabii, ay Serdar hapse giriyor diye.
Ama ne yapalım, mecbur yani, bizim işimiz, görevimiz tabii ki Serdar Ortaç'la güzel anılarımız var. Zaman zaman tartıştık, zaman zaman sarıldık, öpüştük. 90'lı yılların bu güzelliği vardı. Biz de belki zaman zaman tartıştık ama sonra hep barıştık. Şimdi bu yeni nesil biraz küsüyorlar.
Kız bir kere gelmedin hapishaneye. Kaç kişi ziyarete geldi?
Eyvah.
3 ay, 4 ay.
<laughs>
Gittiklerim vardı, sana denk gelememişim demek ki Serdar. O hapishane kötü bir şey ya. Gittiğim insanlar var.
Süper bir deneyim oldu ama bak büyüttü beni.
Ama sen o hapishane deneyimini biliyor musunuz Serdar? Yine bir aşk için, yine bir kadın için 6 ay geciktirip
Ya, ya.
Nasıl?
o yüzden biliyor musunuz?
Aa.
Macaristan neresiydi?
Meksika'ya gittim.
Ha, Meksika'ya gittiğinde.
Bana kafayı yormam, adam olmam şarkısını İspanyolca öğrettiler. Ben de başladım. No quiero pensar que puedo pasar si yo no puedo cambiar, öyle bir şeydi. Şarkıyı yaptım. Meksika'ya gittim. Orada radyolara katıldım.
Konserler verdim, 10 bin 20 bin kişi topladım.
Meksika'da.
Bayağı Meksika'da star olma hayalleri. Sonra klip çekme günü havaalanında bir kızın resmi asılı şeyde, havaalanında. Yönetmene dedim ki kırık dökük İspanyolcayla, ne olur bu kızı oynatalım dedim. Bir adam işte neyse adı. Dedi ki biz öyle şey, bilmem ne meşrubat mankeni kızı biz nereden bulacağız dedi. Paramız yok, bütçemiz yok dedi. Ne olur yönetmenim ben bu kızı istiyorum, ne olur ne olur böyle. Ertesi gün klip çekildi, kız geldi.
Aa!
Meğerse kadroda kız varmış, o kız varmış.
Şaka.
Kıza ben bir aşık ol. 6 ay, 8 ay ben bakaya kal, askerliği kaçır.
6 ay sonra
Meksika'dan dönmüyorum.
Sen askerlik,
Dur kız kimdi ya?
Kızın tabii.
Bakacağım ben şimdi netten ya.
asker kaçağı o yüzden oldun.
Ay şeyin klibinde, Nereye şarkısının klibindeki Esmer.
Dur bakıyorum.
Ah.
Bulalım onu yönetmenim, bulalım. Nereye şarkısı klibindeki Esmer.
Nereye bulacağız şimdi, evlenmiş çoluk çocuk sahibidir. Şey, ben kızın peşine orada kaldım.
Abi Meksika'da değil mi kız? Çoluk çocuk sahibi olsan olacak.
Nereden bileyim?
ama 98 yani o yıl <laughs> onu şu an bulması Serdar'ın çok zor.
98'den başladık, 2020'ye kadar geleceğiz ama kısa bir reklam. Reklamlardan sonra buradayız efendim. Serdar Ortaç'la ve Esin Övet'le şu an Demet o Meksikalı kızı buldu.
Klibi.
Esmer diyor da gelemedim herhalde oraya.
Geliyor.
<laughs> Geliyor diyor.
Geliyor kız, geliyor Meksika.
Bir tane Esmer var orada Demet ya.
Aşkım 3 tane dansçı kız var orada.
Yani ne?
Hepsi esmer.
Geçtin orayı, ben sonra göstereceğim.
Neyse bulacağız onu, bulacağız. Onu reji bulur.
Sen 6 ay kaldın mı orada
Neyse öyle.
Yani
kız için?
Ya.
aşk uğruna Serdar aslında 6 ay geç gelip cezayı o orada aldı gerçekten.
Ya.
Vay be.
Ama Serdar'ı biliyorsun aşk meşhurdur aşkları.
Aşk adamı.
Serdar aşık olmadan yazamıyor musun gerçekten?
Beste yapmakla, şarkı yazmakla aşkın hiçbir ilgisi yok inan. Tabii terk edil...
Ama aşık olunca ya da terk edilince daha çok üretiyorsun galiba.
Daha acı şeyler oluyor evet. <laughs> Daha acı.
Yani bilsem ki mesela terk edilme şarkısı mı?
Bilsem ki çok sevdiğim bir kıza yazdığım bir şarkı ama ben yarın bir gün nasılsa beni bırakır diye <laughs> öyle yazmışım.
Sen bence kaç kere aşık olduğunu hatırlamıyorsun.
İyi bir şey mi? Gurur duyulacak bir şey mi bu?
Kötü bir şey değil. Bak bir sürü şarkılar gelmiş değil mi? Kötü bir şey
Ama
Tabii canım.
değil yani.
acaba onları yani hepsini bir kadına mı yazdı?
Hayır canım, Serdar'ın aşkları çok meşhurdur.
İşte onu diyorum yani, onları kadınlara mı yazdı?
Nereden meşhur?
Şimdi dedi ya.
Niye böyle diyorsun?
Ama aşk adamısın sen. Sen bunu inkar etmiyorsun ki zaten Serdar'cığım.
Abi şimdi ama yeni yenge var. Bu kadar çok hatunlardan bahsetmeyin ya.
Canım <laughs> bilmiyor musun? Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ha.
Serdar Ortaç'la birlikte olunca bir şeyleri yani kabul ederek geliyor bu insanlar. Sonuç olarak Kusura bakmayın, Serdar Ortaç'la birlikte oluyor.
Muhakkak da yani.
Ya
Şimdi Brad Pitt'le birlikte olan Brad Pitt'e alışık olarak gidiyordur.
evde pijamayla Ortaç mı kalıyor sence?
Haksız mıyım? Tamam da yani kayıtlar var.
<laughs> Yani öyle bir şey söylüyorsun ki.
Serdar'cığım kayıtlar var, belgeler var, yaşanmışlıklar var, şarkılar var.
Evet.
Unutalım mı şimdi onları? Senin hayatına girecek insan unutsun mu bunları?
Biraz yük oluyor tabii kadın içinde.
Ama onu bilerek geliyor zaten.
Ya aşık oluyor Esin.
Ne güzel işte, kötü bir şey değil bu.
Ha.
Çok güzel bir şey yani.
Evet.
Değmez diye bir şarkın var senin bu yüzden.
Değmez, aşklara değmez. Sana değmez de var, sana değmez. Bu sitemler sana değmez.
Aşk adamısın sen. Aşksız olmaz.
Teşekkür ederim.
İnşallah bu aşka da gelecek bir şarkı.
Evet, mutluyum.
Bu arada sen artık mutsuz ve bunalımlı bir adam değilsin. Sen bence mutlu bir adamsın.
Değilim. Tamam.
Bence sen artık Serdar Ortaç bunalımda ve mutsuz laflarını da duymak istemiyorsun.
Tamam, bitti, o sayfayı kapadım.
Kapadı. O sayfayı kapadı.
Evet.
Sen beni sorguya çek.
Yok artık. O artık o şeyleri kapattık.
Sorguya çek.
Şimdi Star'da yarın da yayınlanacak hatta Menajerimi Ara diye bir dizi var. Star'da yayınlanıyor. Orada beni resmen 90'ları izliyorum. Bu kaprisler, ünlülerin sanatçılar arasındaki kaprisleri, sahneye ben çıkacağım, yok ben çıkacağım. İşte çok özür dilerim Ayhancığım, çok bağırıyorsun. Şu sesi biraz kısabilir miyiz? Ben konsantrem dağılıyor çünkü. Şurada bir kısabilir miyiz arkadan sesi? Şu mikrofonu kısmamız gerekiyor galiba. Ya, kulağımı kısmamız gerekiyor, kulağımı.
Esin'in mikrofonu buradan.
Kıstım.
Kıstık mı? Şimdi konuş Ayhan bakayım. Ya buraya da ses gidiyor da o yüzden. Evet, çok bağırma. Aynen böyle tatlım. Çok şahane böyle. Şimdi Menajerimi Ara diye yeni bir dizi var Star'da ve yarın da yayınlanacak. Orada ben resmen 90'ları izliyorum. Hani senin şu meşhur şey vardır ya, şam fıstığı kabuğunu soymadan sahneye çıkmam, kulis kaprislerin.
Yaptın mı öyle?
Bunlarla artık sen barıştın bence.
Yapmadım öyle bir şey.
Ama çıktı böyle haberler.
Öyle çıkıyor. Şam fıstığı yok diye şarkı mı söylenmez? Olur mu?
Ama çıktı böyle haberler sonuç olarak.
Onu uyduruyorlar.
Tamam, o dönemlerde çok ciddi kaprislerle uğraşan menajerler vardı ve onu anlatan bir dizide bu.
Ha.
Artık mesela böyle geçmişine dönüp baktığında menajerlerle bunca şeyler yapıldı. Belki kaset satsın diye, aşklar, ilişkiler, reyting yükselsin diye onlar yapıldı tabii ki. Şimdi geriye baktığın zaman Ne saçmaydı diyor musun?
Vardı.
Ya da gerek var mıydı böyle bir şey?
Tabii yaş aldıkça onların boş olduğunu anlıyorsun. Ama yapmışızdır. Haklısın.
Serdar Ortaç'ın 2000'lerin başında, 90'ların sonunda şeyi vardı ya, meşhur minibüsü vardı. Serdar Ortaç minibüsü.
7-8 hanım çıkardı.
Tabii Ortaköy'den kalkardı. <laughs> Ortaköy'den Serdar Ortaç minibüsü. Hatta o
Başınıza taş düşsün Serdar Ortaç'ın minibüsü kadar.
zamanki magazin programların hepsinde sayarlardı.
Ne var?
1, 2, 3, 4, 5.
Magazin için çok kıymetli Serdar Ortaç. İnanılmaz malzemesi hiç bitmeyen, hala gazete manşetlerinden düşmeyen bir isim Serdar.
En son ne zaman gördün beni çapkınlık peşinde? Ben gayet güzel, sakin yaşıyorum.
Uzun zamandır, uzun zamandır yok.
Serdar'cığım 5 senedir Chloe ile boşandı, ayrılacak. Şimdi hemen yeni bir aşkım var. Nasıl görmedik? Görüyoruz, iyi bir şey yani bu.
Ama bak tek eşlilik ne güzel. Yani.
Esin'de başka haber yok mu ya? Serdar'ımın çok üstüne gidiyor ya arkadaşımın.
Artık Türk hanımlarıyla, bu arada evlenecek, Türk hanım olursa evleneceğim diye bir açıklaması var en son Serdar'ın.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir.
Türk hanımıyla.
Hayır, ömür boyu, ömür boyu süreceğini bilirsem dedi evlenirim dedi.
Evet, şimdiki evlilikler işte evlen doğur boşana dönmüş. Ona bakıyorum, evleniyor, çocuk yapıyor, anlaşamıyoruz diyor. Babam annem 45 sene nasıl anlaşmış? Ben de ölene kadar kalmak istiyorum aynı yuvada. O yüzden şimdi sütten ağzım yandı derler ya, düşünerek.
Üfleyerek yiyorsun yani.
O zaman ilk bulduğun hanımla evlenecek misin yani?
Hayır, ben Seçil'i seviyorum mesela şu an harika bir ilişkim var.
Çocuk.
Bilmiyorum, kısmet.
Yani evlat edinebilirim diyorsun.
Eğer yaşım geçerse ve hala çocuk yapmamış olursam evlat alabilirim tabii. Ama hala vaktim var. Erkeğin 60'a 65'e kadar, ben daha 50'ye yeni girdim. <laughs>
Şimdi böyle Tarkan'ın çocuğu var ya da ünlü isimlerin çocukları var. Şimdi Özcan Deniz de ikinci kez baba oluyor diyorlar. <clears throat> İkinci kez baba olmaya hazırlanıyor diyorlar.
Allah Allah, iki mi?
Ya ne güzel.
Meryem Uzerli ikinci çocuğuna hamile.
O onun sevgilisi kim Esin ya? Öyle mi?
Amerikalı biriyle birlikte ve çok da mutluyum. 6 aylık hamileyim dedi. Bunları duyunca çocuk özlemin daha çok artıyor herhalde. Çünkü sektörde arkadaşlarının artık çocukları oluyor.
Duymasam da var benim çocuk özlem.
Demet ikinciyi düşünüyor inşallah.
Ama onun da çok güzel yeğenleri ya. O videoda gördük.
Alişan'ın kızı oluyor Allah izin verirse.
İnşallah.
Çocuğu olmayanlara da bakabiliriz. Öbür tarafta. Olanları kıskanacağımıza olmamış diyoruz ve geçiyoruz.
<laughs> Geçiyoruz.
Ya kısmet. Kısmet.
Ya kısmet de kim bilecek kim?
Serdar ben şey...
Sen bilmiyorsun, kız bilmiyor. Kim bilecek evlenip evlenmeyeceğini?
İşte evlenmek, bak evlendim Chloe ile mesela. 8 sene upuzun beraber yaşadık.
Hı.
Yürümedi işte. Bir tane daha öyle olmasın diyorum. O yüzden sabır. Sabır.
Ama o çok yurt dışına gidip geliyordu. Bu kız burada olacak. Bir de bu kız daha sahiplenici gibi geldi bana.
İyi iyi Seçil, çok iyi bir kız.
Değil mi?
Tanışırsan seveceksin, söylüyorum.
Annenle tanıştırdın mı?
Evet.
Tabii tabii. Tabii bir kere besteci benimle aynı şeyi yapıyor. Aynı dili konuşuyor.
Oo süper abi, baksana aynı işi yapmak, aynı beste falan.
Chloe'yi özlüyor musun?
Aa,
Şöyle, özlem yok yani, öyle aşk özlemi yok. Çünkü olmadı, yürümedi işte. Hayır aslında net cevap yok yani özlem. Ama o da çok iyi bir insandı. İyi insan olmak yetmiyor işte.
Ama Chloe 19 yaşındaydı evlendiğinizde galiba. Çok küçük yaş.
En büyük hatamız o, evet. Evet yani keşke 19 olmasa mesela 25 olsa daha çok sürebilirdi.
Yani çok küçük yaşlardı zaten. Görüşüyor musunuz şimdi?
Arada mesajlaşıyoruz, ne yaptın ne ettin diye. Konuşuyoruz arada. Yani mesajla işte.
Sen bu sosyal medya, özellikle pandemi döneminde Instagram'da bayağı faaldin.
Çok sıkıldım evde. Uyu babam uyu. Instagram'a gir uyu. Kafayı yiyordum.
Peki nasıl geldi bu sana? Bu Z kuşağı dediğimiz sosyal medya kuşağı nasıl geldi sana? Bu beste yaptırır mı yani bu kuşak?
Evde yapacak hiçbir şey olmazsa, bir de yalnız kalırsan tek başına, bir de yeni boşandıysan, daha Seçil de yoktu o zaman.
<laughs> Tam pandemide.
Evde duvarları seyrediyorsan telefondan başka yapacak bir şey yok. Oturuyorsun, bakıyorsun, kapıyorsun, bir şey yiyorsun, tekrar açıyorsun, gene aynı şeyler. Millet ne yapmış? Marmaris'e gitmiş, ay orada o denize girmiş, o şunu yapmış. Böyle oynatıyorsun.
En büyük pişmanlığın ne Serdar abi?
Pişmanlık.
Bu kadar yıldır.
Sağlığıma baksaydım bu hastalık gelmezdi. En büyük o. Sağlığın çok önemli olduğunu öğreniyor insan. Gidince. Başka yok vallahi. Sağlık.
Peki şey, hani hep...
Ay kumar var tabii.
Ha.
Kumar pişmanlık olmaz mı?
Hayır şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani sen bu kadar yıldır sahnedesin ve aramızda en çok kazananlardan birisin. Yani ben geçmişten hatırladığım en büyük parayı Tarkan, Kenan Doğulu ve Serdar Ortaç alırdı.
Evet.
Bir de İbrahim abi alırdı. Ve sen her hafta çok daha fazla çalışıyordun.
Ben çok daha fazla çalışırdım.
Ya bu kadar para mesela hiç mi bir şey kalmadı anlamadım.
Ev kaldı ama o evin yanında, sağında, solunda Demet hatırlar işte, şarkıyı almaya geldiğin ev değil.
evet.
O da benimdi.
Yandakiyle biliyorum.
Sonra aldığım ev de benimdi.
Bir sokak senindi yanlış bilmiyorsam.
Sokakta en az 5-6 ev vardı, evet. Ama bunlar müstakil, bayağı büyük büyük villalar.
Bir böyle bina gibi bir şeyim vardı.
Plaza vardı.
Plaza vardı.
Tabii Ali Sami Yen Stadı'nın Bilmem ne inşaat firmasının yanında 11 katlı plazam vardı. Hatta Nusret bir gün gelmişti, burayı bana satsana kebap şeyi yapayım, kebap gökdeleni yapayım demişti. Daha o zaman büyük değil, tabii büyümemişti.
O zaman yoktu galiba, değil mi?
Peki bu kadar böyle kötü giderken hani maddi olarak diyorum böyle inişe geçerken hiç kimse uyarmadı mı seni hiç yakınında bir...
Ben kimseyi dinlemezdim.
Serdar dinlemezdi
Ha dinlemiyor.
Maalesef, maalesef.
kimseyi.
Bir gün babam enflasyon %1500'e çıkmıştı. Londra'da konserdeydim. Rahmetli babam aradı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Baba dedim, parayı koyacak banka bulamıyorum. <laughs> Aynen böyle. Yani o bankaya yatırıyorum, oradan alıyorum öbür tarafa. Allah'ın cezası, sen onu da yersin dedi. Daha rahmetli o sene. Yani yıllar önce.
98'ler 97'ler.
Ama ne oldu? İşte olsun. Yaptım bir hata. Hani sağlık olsun diyeceğim, sağlık da gitti. <laughs> Ne olsun diyeceğim şimdi.
Peki sağlığın elden gittiği zaman bir sorguladın mı? Dedin ki bütün eşimi, dostumu, herkesi arayayım, sorayım.
Tabii.
Aradın mı birilerini?
Maneviyatım benim biraz düşük, bunu biliyorsun. Hep söylersin de yani. Benim öyle şeylerim yok.
Evet, düşük kızıyorum çünkü çok iyi yürekli olduğunu biliyorum. Keşke arasan, herkesle konuşsan.
Çok bencilim, kendimi çok seven bir adamım. Bir sürü hata ondan oldu. Yani senin burada sohbet ettik, iyi dost olduk, ayağına bir şey oldu. Arayıp geçmiş olsun demek aklıma gelmez.
Mesela Mehmet Ali Erbil'i hiç konuşuyor musun?
Tabii o Stelyo gitti evinden, görüntülü konuştuk uzun uzun.
FaceTime'la konuştunuz.
Ama yani inan bana, beni de arayıp geçmiş olsun demesinler. Benim hastaneme de gelmesinler.
Öyle bir kırılmaların yok senin.
Asla kırılmam, ben de aklıma gelmez.
Ama insanlar kırılıyor şimdi. Herkes aynı değil. Yani sen bu konuyu konuşmak istemiyor olabilirsin. Yani artık çok sıkılıyoruz ama mesela Ebru Gündeş'i hiç aradın mı olaylardan sonra?
Yo, ben her şeyi konuşurum. Ay sorma, orada biliyor zaten, büyük hatalıyım.
Aradın mı mesela? Onu merak ediyorum.
Aramadım, aramadım.
Keşke arasan yani. Üç günlük dünya hastasın.
Aramadım. Yok bende öyle şeyler işte. Ne yapayım?
Keşke.
Yapamıyorum işte.
Hayır canım, ne alaka? Sen de şimdi bak burada ben seni çok güzel keşfettim bu
He.
Abi adam 50'sinden sonra değişmez, böyleyim diyor.
pandemi döneminde izledim. Diyor ki ben böyleyim diyor ve sıyrılmaya çalışıyor.
Aynen.
Çok şeker ya.
Ama böyleyim diyor.
Serdar'la sayısız röportaj yaptım gerçekten ve biraz anlıyorum onun ruhunu. Kova burcu da zaten.
Bak mesela, çok özür dilerim.
Kovada şızda.
Yanımda çalışanlar burada ya şimdi. Kapıda görmedin daha. Mesela benimkilerden bir tanesi Ali diyelim. Ali burada mı? He, orada bak. Burnu aksa peçete gider, market açtırır, peçete alırım. Bak, benimle çünkü 30 sene kemikleşmiş adam. Sevgi, evde çalışan. Annem olmuş, ikinci annem.
Öyle konularda çok şeyim. Kanımdan, canımdan hissediyorum onları. Ama uzaklık olunca şey yapmıyorum yani.
Araya.
Ne bileyim, bu maneviyatsızlık belki.
Evet, keşke yapsın ama zamanı gelince yapacak. Çünkü Ebru Gündeş'in senin için kıymetli olduğunu biliyorum.
Çok hatalıyım dedim 50 kere.
Stüdyoya sokan kişilerden biri aslında Ebru Gündeş.
Hapse de geldi.
Aynen, çok kıymetli. Peki şimdi
O beni artık affetmez. O iş bitti.
Niye
Bitti
Bu iş bitti.
affetmesin ya?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Ya.
yani bilmiyorum, belki bir adım atsan o iş düzelir. Ben hiç Ebru Gündeş'in de artık eski kafalarda olduğunu düşünmüyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Kimse eski kafalarda değil ki ya.
Sizi de çok iyi, yani Ebru Güneş'i de çok iyi tanıyan biri olarak ben telefonuna karşılık vereceğini düşünüyorum ama senin bileceğin bir iş.
Ya bir gün havaalanında bir yerde bir konsere giderken görürsem hemen anlatacağım.
Ama sen sahnesine gitmedin mi abi? Sanki öyle hatırlıyorum.
Gittim, orada barıştık, sonra konu gene açıldı. Yani boyuna açılıyor işte.
Evet, çok açılıyor. Hani Demet'in de adı geçiyor, başkasında ama yani sizin ikinizin çözmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tamam, ben çözeceğim, söz.
Buradan bu sözü aldık o zaman. Kimi dinliyorsun son yıllarda?
Hadi inşallah.
Ediz Gülşen bir Mustafa Keser.
Mustafa Keser. Vallahi.
Gidiyor musun?
Yemin ediyorum. Aa,
Karşıda hala devam ediyor lokali.
o benim şeyim yani, idolüm.
Hayır, kendi ya pop tarzında diyorum.
Onun söylediği eserler benim için vazgeçilmez.
Mustafa Keser.
Evet.
O yeni nesilden soruyor herhalde, değil mi?
Yeni nesilden o zaman
Ya zaten Serdar Ortaç Türk sanat müziği ve Sezen Aksu'dan başka bir şey dinlemiyor normal hayatında da, hani çıkan bir şeylerden bahsediyorum.
Simge. Simge zaten eski vokalin. Yok yok. Simge mesela eski vokali.
Simge eski vokalistim, çok başarılı kadın. Bayağı bizim aramıza girdi yani bu ailenin.
Evet, evet.
Tabii tabii.
O Ediz'i sordun, dinliyorum tabii ama özellikle güzel, ona da baktım.
Ediz'le Gülşen'in son düetini dinledim mi?
Ama özellikle arabaya binip, zaten araba kullanmıyorum artık, bisikletteyim de bisikletin hoparlörünü açıp Ediz çalmam mesela.
Bisikletim var.
<laughs> Bisikletin hoparlörünü.
Yani hoparlör taktım bisiklete.
Müzik dinle.
Tabii. Vallahi Speedy Gonzales gibi geziyorum ben.
Her gün kaç saat bisiklet kullanıyorsun?
En az 1,5.
Helal.
Özellikle açmam yani. Açarsam ya Sezen açarım ya Mustafa Keser ya da
Aleyna dinliyor musun? Aleyna Tilki.
özellikle basmam, açmam.
Bir Mustafa Keser şarkısı okusana bize abi.
He?
Fetten Güzel falan bir Mustafa Keser şarkısı.